Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte LoL'dur Legendar oynayacağız. Flex girdik. Şöyle hemen göstereyim hatta, bakın. Görüyorsunuz. Tek başımayım bu arada. Prem yok. Ee, tek başıma flex kasıyorum. Oh. Karşımızda Akali var. Ya sen nasıl bir dogsun? Bir insan niye Akali'ye teleport ignite girer? Ay, ah bir de kalkan başlamadım. Neyse, videonun dalgınlığına geldik bir tık. Invite mı gidiyoruz? Gidelim. Gitmiyor muyuz? Tamam, gitmeyelim. Gidiyor muyuz? Çık. Lan oğlum girek mi çıkak mı ya? Siz dalga mı geçiyorsunuz?
Puh amına kodumun götü.
Akali çok zor matchup bu arada. Özellikle Zed tipi olan biri için. Katarina oynadığım için zor bir matchup. Q'sunu kullanmıyor adam. <clears throat> Oğlum o Q nasıl bana değdi ya? Bak bir de düz vuruş atacak bak. Dog dog. Dogi seni. Dogi. Dogi. Ne oldu? Eşek. Aha tamam, farm kaçırmadık, iyi. <clears throat> Çok fazla konuşmaktan ziyade böyle oyuna birazcık odaklanmak istiyorum. Çünkü ellerim soğuk şu an baya. on bir win beş lose gidiyorum. Bakalım. Kesinlikle adamın kafasını atlamak yok bu arada. Kesinlikle yok. Bak ananın... Bak gördünüz mü? Atladığımız zaman böyle oluyor. Ama ben Rammus gelecek diye önden bir hazırlık yapmak istedim. Tamam işte bu kadar. on numara gank attı bu arada. Ama T P'si var ya. Neyse. T P atarsa salmak gerekebilir. <clears throat> Aslında pek on numara olmadı ya. Farm Farmda çok geride kaldım. Ona da hiç yapabileceğim gerçekten şu an bir şey yok. Onu sonradan toparlarım da. Şu an lane bana pushluyor zaten. on üç farm'a yirmi üç farm. Burada farm kaçırmasam iyi olur da. Tamam. Rammus çok gereksiz gank atıyor ya. E on saniye.
Tamam, biraz kötü oynadım burayı ama hallettik. Ha, okey. Hemen Dangerous Ping'e geldi. O zaman çıkalım abi. Size çok geride kaldım bu arada. Abi aim yok. Ah! Kaçırdım. Ben bundan sonra Yasuo banlamayacağım abi. Ben takıma gelmesin diye Yasuo banlıyorum bu arada. Ama artık Akali banlayacağım gerçekten. Çok tilt bir çar abi. Çok güçlü yani. Q'nu kullan da sana ben bir gireyim ya. Drake'e yardım mı istiyor? Kral ben şu an middeyim. Hani kusura bakma da. Geliyorum tamam, geliyorum, koşuyorum. Önce biz koşarsak fight'ı kazanırız. Ben bu fight'ı kazanmanın çok çok daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Geri gel bak, adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Dön karambole haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli.
Aynen öyle.
Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Aha.
Kafanı orakla keserim senin.
Aha kaçırdım.
İslam'a dön putperest pezevenk.
on numara oldu. Süperiz abi. Bak orada kaçan farm benim umurumda değil şu anda. Bakın Gold Elo'da özellikle Gold, Plat falan bu elolarda gerçekten team fight çok çok daha önemli. Hani bronzda farm yapıp tek başınıza taşımanız gerekiyor, tamam. Ama bu elolarda maalesef pek öyle değil. Şu tamam. Alayım mı lan bir plate? Hadi aç gözlülük yapacağım. Teleportum var ya, o yüzden yapıyorum bunu. Tamam. Akali gelecek, o yüzden ötürü çıkıyorum. Şimdi bir bakayım. Cannon Wave var. Tamam, teleporta gene <laughs> ihtiyaç kalmadı da. Adam bir şey yaparsa, freeze atarsa yine atarım teleport belki. Aa, tapa mı? Tamam tamam tamam. Tapa bakacaktım. Ki normalde gördüğünüz istatistiklerde good C S'er yazıyor. Ama işte bazen böyle C S yapamadığımız maçlar denk geliyor. Burası kayıp. Şimdi S S verelim. Adamlar bir ayıksın abi. Rica ediyorum. Hmm. Ananın amı. Korktum. <laughs> Kanka sen ne yapıyorsun? E şu an niye dalmadığımı ben de bilmiyorum bu arada. Aha.
Tamam, süper süper. Pushlayacağım. Adama yardıma gideceğim. Teleportum olduğu için geliyorum kanka. Aa, Viego bottaymış, tamam. Jungle. <laughs> Jungle diff kral. Da ben oğlum ben tanklayamam ki burayı. Tamam, o kanonu kaçırmadık, süper abi. Burası kayıp. Ping atalım. <clears throat> Karamühür stacklemek adına aslında bir bota doğru koşabilirim. Ananın. Ya oğlum her yerden çıkmak zorunda mısın sen ya? Aa, git artık ya, koşuyorum. Ah lan bir patlangaç olaydı. Ah lan bir patlangaç olaydı. Tamam. Onu zaten kestiler o yüzden. Aa, şansa bak amına koyayım. Dur bakayım, adam açılmadı, tamam. Kötü bir oto atak attım. Burası kayıp beyler. Bak ping attım dayı, bak çıkmıyor. Hayır, ölse sonra bana flame atacak, ben biliyorum çünkü. Yani tilt olmayın diye kardeşim benim. Aa, sen şakasın. <laughs> Rammus geliyor diyor. <laughs> Psikopat mısın oğlum, siktir git ya. Gördü. Bu kadar. Çıkacağız hemen, hop tamam. Küçümsemeyelim abi. Niye küçümsüyoruz ki? Hop. Tamam, onu da vurduk. Şimdi E'm geliyor. Aa! Lan adama E'ye basıyorum. Hadi gelsene. Gelemez ya. Gücü bana yetmez şu anda. Freeze atacağım burada. Adam gelmek isteyecektir diye umuyorum. Gelirse direkt one shot atacağım muhtemelen. Ha, ben bir Q atayım, aklım başına <laughs> gelsin. Tamam, base atacağım. Çok şımarmak istemiyorum. Jungle'ı görmüyorum çünkü. A D C'leri de kayıp, muhtemelen lane'e yürüyordur A D C'leri de. Risk atmayacağız arkadaşlar. Bu oyun budur yani. Risk atmayacaksın. Telefon çalıyor. Arkadaşlar bir dakika, benim telefon çalıyor. Alo, kısa kes.
Alo.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. Kısa kes kanka, oyundayım.
Ha, öyle ne yapıyorsun diye aradım ya.
Ha tamam, oyundayım kanka, kapatıyorum.
Ha, tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi zaten. Eşek Davut aradı. Davut'u biliyorsunuz zaten, bu Stranded Deep falan oynuyorduk. <clears throat> Videoları falan var kanalda. Aha. Dur bakayım. Aha. Yarraydık. Kaçabilir miyiz? Tamam. <laughs> Attı ultiye bak.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Sıçraya ultiye bak ya. Oğlum sen nasıl bir masumsun ya. Aa, nasıl tilt oldu yalnız var ya. Bu ne yapıyor? Orum adam. Arkadaşlar o... Aa! Gülme komşuna gelir başına. <laughs> Ay, amına koyayım, o neydi ya? <laughs> Ulti mi sallayacaksın? Dans mı ediyorsun? Ama ben o dansı cezalandırırım bak sen böyle oynarsan. Arkadaşlar hadi bakalım iddiaya girelim. Şu anda video durdu adam. Aa ama adam. Aa tamam burada. Ne diyorsunuz? Hadi iddia. Hadi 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 iddia. Alır mıyım alamaz mıyım? Hadi bakalım. Aa hayır. <laughs> Amına koyayım ben senin. Aa şansa bak ya. İşte bak. Gene olmadı. Tak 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 tak. Aynen ondan. Top lane ne öyle? Ben oraya değil de şuraya gideceğim abi. Akali'yi keserler onlar. Lich Bane'imizle hızlı bir şekilde kuleyi alalım. Bottan bayağı fena yarmışız bu arada. Gel buraya gel gel. Oğlum aa bak bak ne yazmış, gel gel. Şunu kes dayı. Hadi artık ya, bir yerinde dur ya. Ya kardeşim sen otistik misin? Ölmüyorsun ya. Yat amına koyayım. Oğlum ne tank bu? Ölümsüz lan adam. Neyse abi, onun icabına Morgana bakar. Ben base atmam lazım. Ananı avradını. Aa!
Tamam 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 kaçtım. Hiç affetmeyecek şekilde. Hop hemen şurayı bir pushlayalım dayı. Aa tamam. İri... Ha, oğlum bu adam harbi tilt olmuş ya. Bu <laughs> ne yapıyorsun sen? Hani şeyden ötürü demiyorum. Attığı T P'den ötürü demiyorum da bu adam harbi tilt olmuş yani belli. Aa, kötü bir push oldu. Daha hızlı pushlayabilirdik ya. Bota çökmemiz lazım. Tamam abi. Of ne güzel çaldım ya. Geldim kile kondum ya. Böyle iğneyi soktum çıkarttım. İğne de, hangi iğne olduğunu anladınız arkadaşlar. Sormanıza gerek yok. <laughs>
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Şerefsiz gülüşünü de ihmal etmeyelim. Oğlum lan Akali buradaymış. Aha! E'm nasıl resetlenmedi ben onu anlamadım. E'yi kullandım mı acaba? Of, Zed oynamak istiyorum ya artık. T R'de Zed oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Oynayabilen varsa buyursun gelsin desin ki ben T R'de Zed oynuyorum. Kaç kere Zed oynamışım? Bir oo bak görüyor musun abi? Irelia'ya karşı oynadım bir de. Bir var. İki var. Bak görüyor musun? Zed yok Zed. Zed yok. Yapacak bir şey var mı? O da yok. Hiçbir şeyin farkına varmıyorum. Tamam budur. Biz o early'de çok güzel bir fight taşıdık. O fight çok iyiydi gerçekten. Ben bota koşuyorum. Tamam çift inhi baştaysak abi gidelim Baron'a. Lan dön Baron'a dön Baron'a. Jhin sen de gel. Kanka fight var. Geliyorum. Dur lan sana da alacağım. Yoksa kolay kolay kesemeyecekler. Aha bir dakika. Penta. Penta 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 penta. Penta yok mu?
Yok penta yok dayı. Pentayı unut. Ben Umut. Sen beni unut. Lan oyun biter oğlum. Mal mısınız siz? Lan oyun bitti bitti oyun bitti. Alo. Gelselerdi oyun bitmişti bu arada. Ananın oğlum tal lan lan lan. Ah.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Dalga geçiyorsun sen ya. Vallahi bak. İyi neyse. Ya oğlum gelseler de harbi bitmişti maç ya.
Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz, bir uçurum gibi düşerim. Gözlerimde, gözlerim
Beni tutamaz. Düşlerim.
Bunlar maç uzatmayı niye bu kadar çok seviyor abi? Siz salak mısınız oğlum? Maç bitti lan. Bu arada şey almayacağım ya. Nedir onun adı? Mejai'ye çevirmeyeceğim çünkü <clears throat> Nashor alsam daha güçlü olurum gibi geliyor. Ya bak ben bu Jinx'e tilt oldum ama. Arcane'de de sevmezdim, şimdi de sevmiyorum ya. Geliyorum. Geliyorum. Oyna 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 oyna. Oğlum bu ne? Tak. <laughs> Ben bu katanın bu oyunu çok seviyorum ya. Tak yani, anladın mı? Tak. Neyi takarsan tak dayı. Girdik hop. Ana. Öldük lan, neyse. Çok direkt girdim içeri ama kazandık, bitti zaten oyun. G G V P arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Akali çok kötü. <laughs> Rammus çok iyi. <laughs> Abi ya şaka gibi. Maç sonu ekranında gelsin bir dama gelere bakalım. Hepiniz honor amına koyayım. <clears throat> Katarina ile S X'i kazanmışız arkadaşlar. S X'i. Artı kaç verdi onu göremedim. otuz bir K vurmuşum. <laughs> Arkadaşlar otuz bir K vurmuşum. Like nasıl gelmez bu videoya? Bu videoya like gelmemesi için